Herkese merhaba, bu maçlar kaçmazın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine ligimizde ve Avrupa'da birbirinden keyifli ve güzel maçlar bizi bekliyor. İlk olarak Premier Lig diyeceğiz. Liverpool Arsenal karşılaşması tabi haftanın en keyifli maçlarından biri olmaya aday. Şu anda Arsenal yetmiş iki puanla lider, Liverpool kırk üç puanla sekizinci. Bu bir tatbikat değil, gerçek. Aradaki puan farkı ortada ve Liverpool karşısında çok kritik bir viraja girecek şampiyonluk yolunda Arsenal. Şunu düşünüyorum, acaba bir Gerrard'ın ayağa kayması gibi bir hata gelecek mi Arsenal'dan? Umarım gelmez. Burası orası değil ama şu da bir gerçek ki Liverpool büyük maçlarda zaman zaman performans arttırabiliyor. Tıpkı Manchester United maçında yedi golle kazandığı karşılaşma gibi. Elbette son altı maçında Arsenal'a karşı kazandı Liverpool. Bu değerli ve her maçta en az üçer gol bulmayı da başardı. Toplam yirmi iki gol attı ama o Liverpool şimdiki Liverpool değil, onu da söylemek lazım. Çok kaygan bir zemindeler. Klopp bile tartışılır hale geldi. Bu bir refleks maçı mı? Mutlaka reaksiyon vermeye çalışacaklar. İki tarafın da gol bulacağını düşünüyorum. Arsenal'ın da kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Arteta ve öğrencileri buradan da kayıpsız çıkarlarsa, çünkü hala bir puan avantajları var, ama kazanarak çıkarlarsa artık son düzlüğü görmüş olacaklar şampiyonluk öncesi, bunu söyleyebiliriz. Beşiktaş Giresunspor karşılaşması haftanın önemli maçlarından biri. Tabii Giresun biraz sıkıntılı durumda olsa da bu maçta iyi oyunla iyi bir skor almaya çalışacak. Beşiktaş ise dev derbi galibiyetinin ardından, ki o fantastik bir galibiyetti, dört gollü on kişiyle Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'de, daha moralli olarak sahneye çıkacak. Üstelik Galatasaray'ın kupada elenmesinin ardından biraz da sallanmasını bekleyecek hem Fenerbahçe hem Beşiktaş şampiyonluk yarışı için haliyle reaksiyonun üst düzeyde olacağını, evinde Vodafone Park'ta taraftarıyla coşkulu bir maç oynayacağını düşünüyorum. Siyah beyazlı ekibin. Şenol Güneş kendi kadrosunu tamamen artık neredeyse oluşturmuş durumda ve oyun da Şenol Hoca oyunu sinyallerini veriyor. Çok da formda deneyimli hoca. Fenerbahçe maçındaki değişiklikler bunu bize bir kez daha gösterdi. Beşiktaş'ın gollü bir şekilde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. VavaCars Fatih Karagümrük Fenerbahçe karşılaşması haftanın oyun anlamında çok şey vaat eden mücadelelerinden biri. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinden sonra Kayserispor'u kupada eleyerek moral buldu ve aslında bazı oyuncuların da Emre Mor gibi bu takımda oynaması gerektiğini bize anlattı. Hatta Serdar Dursun'un da zaman zaman bir pivot santrafora ihtiyaç duyulabileceğini gösterdiğini dile getirebiliriz.
Tabii on bir maçtır kaybetmiyor Pirlo'nun Karagümrük'ü ve bu seriyi sürdürmek istiyorlar. Bu arada Pirlo'ya Avrupa'dan talipler olduğunu, istekliler olduğunu da biliyoruz. Oyununu artık anlatan bir hale geldi deneyimli futbol adamı ve bu maçta da sahaya koymak isteyecek. Ama Fenerbahçe'nin özellikle kupada aldığı moralden sonra, Galatasaray'ın elenmesinden sonra rakibinin çelme yemesini bekleyeceğini biliyoruz. Karşılaşma bence biraz gollü geçecektir. İki tarafında ataklarını izleyeceğiz ama Fenerbahçe'nin galibiyetiyle noktalanacağını düşünüyorum. Barcelona Girona mücadelesi aslında biraz doktorun tavsiyesi gibi oldu bu karşılaşma. Özellikle kötü kupada mağlubiyetin ardından Real Madrid'e karşı deplasmanda çok iyi olmayan bir takıma karşı oynayacak Barcelona ki evinde kaybetmeyen bir Barcelona'dan bahsediyoruz. Not olarak da tabii şunu da söylemek gerekiyor. yetmiş bir puanla on iki puan önde lider Barcelona. Biraz sarsıldı kupa maçında ama bu karşılaşmayla beraber hem moral tazelemek hem de artık son viraj sonrası güneşli günlere doğru ilerlemek isteyecektir. Barcelona'nın bu karşılaşmayı net bir skorla kazanacağını düşünüyorum Girona karşısında. Bu hafta da bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?